Çok teşekkür ederiz. Bu arada bir telgrafımız var, onu arz etmek istiyorum. Demokratik Sol Parti Bolu Milletvekili Doktor Mustafa Karslıoğlu mazeretlerinden dolayı katılamadıklarını bildiriyorlar. Mezunlarımızı kutluyorlar. Teşekkür ediyoruz.
Modern eğitim, okul ve aile işbirliğini, gerçek başarıyı yakalamak ve iyi vatandaş, iyi insan yetiştirmede ortaklığı şart koşar. Bu amaçla Okul Aile Birliği Başkanımız Emine Öztürk'ü duygu ve düşüncelerini almak üzere kürsüye davet ediyoruz.
Hoş geldiniz. Değerli konuklar, kıymetli öğretmenlerimiz ve geleceğimizin güvencesi sevgili gençler. Yurt dışında futbol sahalarındaki gençlerimizin bize yaşattığı bu günlerde bize yaşattığı mutluluğu, bugünlerde yurt dışında futbol sahalarındaki gençlerimizin bize mutluluk yaşattığı bu günlerde buradaki siz gençlerimizin yıllarca emek vererek bizlere sunduğu bir başka mutluluğu yaşamak için hepimiz burada bir araya geldik. Eğitim, idarecisi, çalışanı, velisi, öğretmeni ve öğrencisi ile gerçekleştirilen kutsal bir takım çalışmasıdır. Bu takım oyununda sahada ter döken, yarınlarımızın güvencesi siz gençler ve sizleri yarınlara hazırlayan kıymetli öğretmenlerimizdir. Bugün yaşadığımız mutluluğu 2 gün sonraki sınavda bize tekrar yaşatacağınıza güvenimiz tamdır. Her iki mutluluk içinde bu konuda emeği geçen başta siz gençler, idarecilerimiz, öğretmenlerimiz ve tüm velilerimize tekrar teşekkür ederiz.
Vardır, istasyonu olmayan trenlere benzer. Yol aldıkça güçlenir, güçlendikçe yol alırlar. 3 yıllık güzel bir yarış sonunda okul derecesini paylaşan öğrencilerimizi takdim etmek istiyoruz. Buna göre 2001-2002 mezunları üçüncüsü Belkıs İpekçi. Kendisini buraya alıyoruz hemen. 2001-2002 mezunları ikincisi Mehmet Özgür İnegöl. 2001-2002 mezunları birincisi Abdülkerim Yıldız.
Bu üç başarılı pırıl pırıl gençlerimize ödüllerini vermek üzere Sayın Valimizi davet ediyorum.
Evet, Sayın Valimizin şitler gelecek biraz sonra. Duygu ve düşüncelerini almak istiyoruz. Buyurun Sayın Valim. Sayın Valimiz Necmettin Kılıç'tan duygu ve düşüncelerini alıyoruz.
Yıllar su gibi akıyor. 1977'de liseyi bitirdiğimdeki duyguları belki aynen yaşıyorum ama şu farkla ki Türkiye her geçen gün daha güçlü, daha kudretli bir ülke haline geliveriyor sanılanın tam tersine. Yine kesinlikle izlenen ve gözle görülebilen bir şey var ki yeni nesil bizim zamanımızla kıyasla çok daha iyi eğitiliyorlar. Bu çocuklar, bu gençler, yarınlarımızı emanet edeceğimiz bu gençler gerçekten çok iyi bir eğitim alıyorlar. Yeni atanan tüm memurlarda izlediğimiz gibi dünyadaki gelişen şartlar ülkemizde de çok şeyi etkilediği gibi eğitimimizi de olumlu yönde etkiliyor. Yeni yetişen nesle bakarak, o gençlerdeki kalifikasyona bakarak Türkiye'nin yarınlarından umutluyuz hep beraber. Arkadaşlarımız daha güzel bir ülkeye, daha kudretli bir devlete bizi taşıyacaklar. Bundan hiç endişem yok. Mezun olan tüm arkadaşlarımızın bahtları açık olsun. Arsal Anadolu Lisemiz, göz bebeğimiz olan bu okulumuz, bundan önceki yıllarda olduğu gibi bu yıl ve bundan sonra da en güzel başarılar imza atsın. Düzce Milli Eğitimi en güzel başarılar imza atsın. Tabii şunu da söylemek lazım ki Düzce'deki Milli Eğitim de depremleri gören, afetleri gören ve afetlerden hemen tamamen yıkılarak çıkan şu Milli Eğitim bile Milli Eğitim Bakanlığı'nın son yaptığı imtihan neticesinden de anlaşılacağı gibi Türkiye'de gerçekten çok iyi bir noktadadır. Evet efendim.
Çok teşekkür ederiz.
Birinci mi? Önce üçüncüyü alalım o zaman. Üçüncü sendin değil mi?
Üçüncümüz Berkut İpekçi.
Şöyle yapalım. Arkadaşlar. Teşekkürler. Başarılar.
İkincimiz Mehmet Özgür İnegöl.
Yan yana duralım mı? Ablam yaklaşayım mısın? Şöyle bir tutuver bunu. Heh. Kameralara bakarsan güzel olur. Yakışıklı çıkarsın. Abi fotoğraf çekiyorlar abi. Tamam.
İkincimiz, birincimiz Abdülkerim Yıldız. Bu arada Dem Dershanesi sağ olsun 3 dereceyi paylaşan öğrencilerimize bir ödül düşündü. Bu ödülü vermek üzere de Sayın Vali Yardımcımız Vasip Şahin'i davet ediyoruz. Tabii buyurun, sizin de duygu ve düşüncelerinizi alabiliriz.
Kıymetli misafirler, çok sevgili öğrenciler, saygıdeğer öğretmenler, bugün öğrencilerimizin hayatlarında dönüm noktalarından birini yaşıyoruz. Biraz önce çok değerli Okul Aile Birliği Başkanımız ifade etti, özellikle vurguladı. Pazar günkü imtihanda ben de başarılar diliyorum tüm öğrencilerimize. Ama siz de takdir edersiniz ki önümüzde biri küçük, biri büyük iki imtihanları var bu arkadaşlarımızın. Biri pazar günkü, küçük olanı da bu. Çok şey demek değildir. Hele her şey hiç değildir. Ama ondan sonra asıl büyük imtihan başlıyor. O imtihanı da bu öğrencilerimizin aldıkları donanımla çok rahat başaracağına inanıyorum. O imtihan iyi insan, iyi yurttaş, iyi vatandaş, dünyaya, milletine ve iline hayırlı bireyler olma imtihanıdır. Ben bu imtihanda asıl başarılar diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Ayrıca burada dereceye giren arkadaşlarımızı ve bunları takip eden diğer bütün sınıf arkadaşlarını, mezun olan arkadaşlarını ayrı ayrı tebrik ediyorum. Hem vali yardımcısı sıfatıyla hem de bir veli sıfatıyla saygılar sunuyorum.
Sıra okul flamasının devir teslimine geldi. Geleneksel olarak okul birincisi flamayı bir alt sınıfın birincisine teslim eder. Bu teslimin gerçekleşmesi için Abdülkerim Yıldız'ı ve bir alt sınıfın birincileri adına Lale Nur İrdem'i buraya davet ediyorum.
Ortada bir yere geleyim. Madem çekilecek.
Tamam, siz geçebilirsiniz çocuklar.